Peki ilk sorusuna geçelim. Diyor ki sabah namazını vaktinde kılmadığımda kazasını kılıyorum. Ee, doğru olur mu diye sordu. Benzer bir soru da Instagram'dan bir izleyicimizin sorusu. O da şöyle diyor Feyza Hanım. Hocam hayırlı bayramlar. Bayramınız mübarek olsun. Benim sorum kerahat vakitleriyle ilgili. Ben çalıştığım için akşam namazına beş dakika kala anca ikindi namazını kılabiliyorum. Ama kerahat vaktine girildiği için namaz kabul olmaz diyorlar. Doğru mu diyorlar?
Ee, müsaade ederseniz bunu ayakta e, anlatalım.
Buyurun hocam. Buyurun.
Efendim, bu mekruh olma, hangi namazlar ne zaman mekruh olur? Böylece arz edelim. Değerli seyirciler, bakın şu akşam namazı, akşam ezanından başlayan vakit geniş bir açı görülüyor ki bakın ta imsak vaktine kadar. Bu süre içerisinde kaza namazı, nafile namaz, yani her türlü namaz kılınır. Uzun bir süre bakın akşam namazı ile akşam namazı başlıyor, imsak vaktine kadar devam ediyor. Şimdi imsak vakti olunca e, sabah namazının sünneti hariç hiçbir nafile namaz kılamıyorum. Kaza kılabilir miyim? Kaza kılabilirim. Ne zamana kadar? Güneşin doğuşuna kadar. Güneşin doğuşuna kadar. Güneş doğdu. kırk beş dakikalık bakın dar bir açı. Burada hiçbir namazı kılamıyorum. Yani farzı da kılamıyorum, nafileyi de kılamıyorum. E, o günkü sabah namazını da kılamıyorum. Bu kırk beş dakika geçtikten sonra o günkü sabah namazını kılıyorum ama sünnetiyle birlikte kılıyorum. Ne zamana kadar? Bakın öğleye, öğle ezanına otuz dakika kalıncaya kadar. Kaza ve nafile olarak her türlü namaz bu süre içinde de güneşin doğuşundan kırk beş dakika sonra başlıyor. Öğle ezanı okunmaya yarım saat kala süre içerisinde her türlü namazı kılıyorum. O gün vaktinde kılamadığım sabah namazını da sünnetiyle birlikte kılıyorum. Öğle ezanı okundu, öğle vakti oldu. Kaza ve nafile olarak her türlü namazı kılıyorum. Ne zamana kadar? İkindiye kadar kılıyorum. Peki ikindi oldu. İkindinin farzından sonra nafile namaz kılamıyorum. Ancak kerahat vakti girinceye kadar kaza namazı kılınır. İkindinin farzı hariç kırk beş dakika hiçbir namaz kılınmaz. Ee, yani o günkü ikindinin farzı kılınır ama o da mekruh olarak kılınır. Şimdi kardeşimiz bunu soruyor. Yani akşam ezanı okunmaya beş dakika kala ikindinin farzını kılıyorum. Olur mu? Olur ama mekruh olur.
O, o kadar geciktirmek doğru değil. Eyyül amale habbu ilallah ya Resulallah. Ey Allah'ın Resulü, Allah'a karşı en sevgili şey nedir? Vaktinde kılınan namaz. Sümme eyyü, sonra hangisi? Ee, sonra anaya babaya iyilik. Sümme eyyü, sonra hangisi? Sümmel cihadü fî sebillah. Sonra Allah yolunda malı ile canı ile hizmet etmek.
Hocam, şimdi ilk soruya tekrar dönelim müsaade buyursanız.
Evet efendim.
Ne sormuştu ilk soruda? Sabah namazını vaktinde kılamıyorum dedi.
Vaktinde kılamıyorum dedi.
Yani sabah namazını kılamazsa ne yapar?
Ne yapar? kırk beş dakika güneşin doğuşundan geçtikten sonra sünnetiyle birlikte kılar ne zamana kadar? O günkü öğle ezanı okunmaya yarım saat kalıncaya kadar sünnetiyle birlikte kılar. E, o günkü öğle namazı e, oldu. Ne yapar? Öğleye e, sabah namazını vaktinde kılamadıydı. Kaza edecek. Diyelim öğleden sonra kaza edecek. İki rekat farzı kaza eder, sünnet. Devlet kuşu kaçtı. Devlet kuşu kaçtı. Sünneti kılamaz artık. Sünneti o gün öğle ezanı okunmaya yarım saat kala olan süre içerisinde kılabilirdi. Ama öğle vakti olduktan sonra sadece sabah namazının farzını kılabilir.
Evet, kırmızıyla zaten burası işaretlenmiş.
Tamam, burayı gösterelim. Evet.
Kılamaz.
Tamam.
Ee, akşamı zaten... Hocam burada kritik olan galiba bu iki vakit var. Bir, sabah namazı, iki, ikindi namazından sonraki vakit.
Doğru.
Kritik vakitler bunlar.
Doğrudur. Sabah namazını e, demek ki güneş doğuncaya kadar kılıyoruz.
Evet.
Güneş doğuncaya kadar imsakle efendim güneş doğumu arasında sadece o günkü sabah namazının sünnetini kılıyorum nafile olarak. Başka mesela kaza namazı kılabilir miyim? Kılabilirim. Kaza namazı kılabilirim. Sabah namazı vaktinde kaza kılabilir miyim? Kılabilirim.
Nafile?
E, nafile kılamam. Sadece sabah namazının sünnetini kılabilirim o günkü.
Hmm. Peki başka nerelerde nafile namaz kılınamaz hocam?
Başka nafile namaz nerede kılınmaz? Ee, efendim, e, nafile namaz e, nerede kılınmaz?
Kaza namazı nafile. Nafile namaz nerede kılınmaz?
Ee, ikindi namazından sonra kılınmaz.
O kerahat vaktinde.
Ee, evet, ikindi namazından sonra nafile namaz kılınmaz.
Hı hı.
Evet.
Hocam şunu da sorayım. Gece teheccüd namazı kılan seyircilerimiz var. Teheccüd namazının vakti nereye kadardır?
Teheccüd namazının vakti imsak vaktine kadardır. İmsak vaktine. Bakın şu geniş açı şuradan akşam ezanından imsak vaktine kadar geniş bir zaman.
Evet hocam. Evet.
E, imsa, burada teheccüdü burada kılabilir. Ama imsak vakti olduktan sonra teheccüd yok, kılamaz.
Demek ki yatsıdan sonra şu geniş açıda, yeşil olan bölgede kaza namazı kılabiliriz bir.
Tamam. Tamam. Kaza namazı kılabiliriz.
Nafile namaz kılabiliriz.
Nafile namaz kılabiliriz. İki.
İstediğimiz kadar.
Tamam.
Evet.
Var mı sorusu olan buradan kameraman arkadaşlardan? Teheccüd namazı, e, kaza namazı, nafile ibadetle ilgili.
Sabah namazının arkasında kaza namazı kılınır mı?
Ha, onu hocam şimdi söyledi ya, sabah namazının arkasından nafile kılamıyorsunuz.
Nafile kılamıyoruz tabii.
Nafile kılınmıyor ama kaza namazı.
Arkasından da kılamıyoruz, ön, önünde de kılamıyoruz.
Evet.
İmsak vakti girdikten sonra.
Evet. Hocam bir de şu soruluyor. Şimdi evet. Diyorlar ki izleyicilerimizden eski daha önceki sorular aklıma geldi de. Diyor ki mesela ezan vakti ne zaman girer? Sabah ezanı vakti. İmsaka bakıyoruz diyor.
İşte bu, bu çok önemli bir soru Muhsin Bey. Bu çok önemli. Diyanet İşleri Başkanlığı Ramazan ayında e, sabah ezanını ne zaman okutuyor? İmsak vaktinde okutuyor.
Hı hı.
Doğru mu yapıyor? Doğru yapıyor. Halkımız şaşırmasın. Yani e, oruçları sakatlanmasın diye imsak vaktinde okutuyor sabah ezanını.
Doğru.
Ama e, onun dışında, Ramazan ayı dışında e, sabah ezanını yani bir, belki de kırk beş dakika geçtikten sonra, imsakı geçtikten sonra okutuyor. E, o yüzden oruç tutacaklar e, bu ezanı dikkate almamalıdırlar. İmsakı dikkate almalılar.
Hmm. Yani normalde şu anda diyelim bayramdan sonra oruç tutacaklar ya da işte bayramdan önce oruç tutanlar neyi dikkate alacaklar?
Yani. Doğru.
İmsak vaktini.
Ha, tabii efendim.
Ezanı beklemeyecekler. Bir de şöyle soruluyordu. <laughs> Ya biz işe gidiyoruz. Dolayısıyla erken çıkmamız icap ediyor. Biz yoldayken ezan okunabiliyor. Biz imsak vaktinde sabah namazını ezan okunmadan kılabilir miyiz?
E, vakti girdikten sonra isterse ezan okunmamış olsun namazı kılabiliriz.
İmsak vakti.
İmsak vaktinde e, bu bıçak sırtı gibidir bura. Bıçak sırtı gibidir.
Hı hı.
Yani bir e, evvelki gün bitiyor, yeni gün başlıyor.
Hı hı.
Yeni gün başlıyor. O halde sabah namazını kılabiliriz. Ezanı bekle, beklememize gerek yok. Çünkü zaruret var. Değil mi? Servis aracı gelmiş bekliyor.
Evet.
Ee, gideceğim. Ee, sabah namazını kılabilir.
Evet.
Yani ezanı beklemeden sabah namazını kılabilir.
Evet. Ee, bu yeşil alanlar, yeşil bölgelerde kaza ve nafile olarak her türlü namazı kıla, kılabiliyoruz yeşil bölgelerde.
Namazı kılıyoruz. Doğru. Aynen.
Kırmızılarda kılamıyoruz.
Kılamıyoruz.
Sarılarda sadece sabah namazının sünnet hariç nafile namazda kılamıyoruz.
Doğru efendim.
Hocam teşekkür ediyoruz.
Sağ olun efendim.
Buyurun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.